Değişim için hazır mısınız? Meleklerin size özel güçlü bir mesajı var. Hayatınızda büyük bir dönüşüm yaşamak için doğru zamandasınız. Melekler size bu sürecin gücünü ve potansiyelini hatırlatacaklar. Değişim sadece mümkün değil, aynı zamanda büyüme ve ilerleme için gereklidir. Şimdi bu güçlü mesajı kalbinizde hissedin ve meleklerin rehberliğini kabul edin. Yeni bir başlangıç yapmaya ve hayatınızı dönüştürmeye hazırsınız. Derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. Gözlerinizi kapatın ve çevrenizdeki huzuru hissetmeye odaklanın. Kendinizi sakinleştirin, derinlemesine bir rahatlama hissedin. İçinizdeki değişim potansiyelini kabul edin. Hayatınızda yeni bir yol açmak ve eski engelleri geride bırakmak için bu anı kullanın. Değişimin size sunduğu tüm fırsatları kucaklayın. Meleklerin ışığını hissetmeye başlayın ve kalbinizle bu değişimi kabul edin. Şimdi tekrar derin bir nefes alın ve bu değişimi kabul etmek için hazır olduğunuzu hissetmeye başlayın. Kendinize izin verin. Değişim sizi korkutmasın. Zorlukları aşmak, hayatınızı dönüştürmek için gereken güce sahipsiniz. Melekler sizinle birlikte ve her adımda yanınızda olacaklar. Değişim sizin büyümenizi ve daha yüksek bir potansiyeli keşfetmenizi sağlayacak. Hazır olun, çünkü hayatınızda güçlü bir dönüşüm başlıyor. Bu an her şeyin değişmeye başladığı andır. Şimdi meleklerin gücünü kabul edin ve onlarla birlikte bu dönüşümü başlatmaya hazırsınız. Şöyle diyerek bu sürece dahil olun. Değişimi kucaklıyorum, dönüşüm için hazırım. Bu sözleri kendinize her tekrarladığınızda içsel gücünüzün arttığını hissedeceksiniz. Meleklerin sevgi dolu ışığı sizi her adımda destekleyecek ve gücünüzü artıracak. Değişimin getirdiği yenilikleri ve fırsatları karşılarken bu güçlü onayı kabul edin ve hayatınızda yeni bir sayfa açın. Şimdi gözlerinizi kapatın ve içsel olarak değişimi kabul edin. Bu sözleri yavaşça tekrar edin. Değişimi kucaklıyorum. Dönüşüm için hazırım. Her kelime kalbinizde büyüyen bir ışığa dönüşecek ve bu ışık hayatınıza olan güveninizi artıracaktır. Melekler her adımda yanınızda size cesaret verecek ve yolunuzu aydınlatacak. Bu güçlü doğrulama size yol gösterici bir ışık olacak ve dönüşüm sürecinizde her zaman yanınızda olacaklar. Şimdi bir an duraklayın ve değişim için kendinize olan inancınızı gözden geçirin. Bu değişim sizin için ne anlama geliyor? Hangi alanlarda hayatınızda dönüşüm yapmak istiyorsunuz?
Belki de kariyerinizde bir yenilik yapmak, kişisel ilişkilerinizde daha derin bağlar kurmak veya ruhsal olarak daha dengeli bir yaşam sürmek istiyorsunuz. Hangi değişimlere ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüzde meleklerin sizi her zaman doğru yola yönlendirdiğini hissedin. İçsel gücünüzü kabul edin ve değişime doğru cesur bir adım atın. Değişim, başlangıçta bazen korkutucu olabilir, ancak melekler sizi her an destekliyor. Onlar bu yolculukta her türlü zorluğu aşmanız için yanınızda olacaklar. Kendinize güvenin ve içinizdeki gücü hissedin. Şimdi gözlerinizi kapatıp birkaç saniye boyunca derin bir nefes alın ve değişim için kalbinizin ne kadar hazır olduğunu hissedin. Bu an dönüşüm için en uygun an olabilir. Her şeyin doğru zamanında olacağına güvenin. Bazen hayatımızdaki değişimlere hazır olabilmek için biraz daha cesarete ihtiyacımız olabilir. Melekler size bu cesareti sağlayacaklar. Ne kadar büyük bir değişim yaşamak isterseniz isteyin. Unutmayın ki meleklerin desteğiyle her şey mümkündür. Hayatınızda gerçekten istediğiniz şeyleri yaratmak için ihtiyacınız olan tüm güce sahipsiniz. Kendinize inanın, değişimi kucaklayın ve bu süreci açık bir zihinle kabul edin. Değişim, sizin büyümenizi ve hayatınızı dönüştürmenizi sağlayacak. Şimdi bu dönüşüm sürecine başlamaya hazır hissediyorsanız bir adım daha atın ve yorumlara hazırım yazarak bu sürece dahil olun. Melekler her adımda size rehberlik edecek ve değişim sürecinizde size ışık tutacak. Bunu kabul etmek, meleklerin size olan desteğini kabullenmek ve hayatınızda güçlü bir dönüşüm başlatmak için ilk adımdır. İleriye doğru adım atarken unutmayın ki her büyük değişim küçük bir adımla başlar. Kendinizi bu süreçte nasıl daha güçlü hissediyorsanız, o kadar daha kolay ve hızlı bir şekilde yol alırsınız. Değişim, büyüme ve yenilik için bir fırsattır ve meleklerin desteğiyle bu yolculuk daha kolay ve verimli olacak. Hayatınızdaki her adım sizi değişim süreci bazen bilinçli bir karar almayı gerektirir. Ancak meleklerin desteğiyle bu karar çok daha kolay ve doğal hale gelir. İçsel gücünüzü bulmak ve değişime açık olmak hayatınızdaki dönüşümü hızlandıracaktır. Melekler size sadece fiziksel değil, duygusal ve ruhsal anlamda da rehberlik edeceklerdir. Kendinizi değişime izin veren bir kişi olarak görmek, bu sürecin ne kadar kolayla ilerleyeceğini belirleyecektir. Bu yolculuk size sadece yeni bir başlangıç değil, aynı zamanda kendinizi yeniden keşfetme fırsatı sunar. Her değişim yeni bir fırsatla gelir. Şu an hangi değişikliklere açık olduğunuzu ve hayatınızda ne tür yenilikler yapmak istediğinizi düşünün. Değişim bazen rahatlık alanınızdan çıkmayı gerektirir. Ancak unutmayın, meleklerin sevgisiyle bu yolculuğa cesurca adım atabilirsiniz. Onlar her zaman yanınızda olacaklar. Size yol gösterecekler ve sizi destekleyeceklerdir.
Bu süreci kabullenmek sizi daha güçlü ve bilinçli bir hale getirecektir. Hayatınızda yapacağınız değişikliklerin sizi daha tatmin edici bir yaşama doğru yönlendireceğini bilin. Melekler her adımda size ışık tutarak doğru yolu bulmanızı sağlarlar. Kendi içsel rehberliğinizi dinleyin ve değişime ne kadar hazır olduğunuzu hissedin. Bu sadece dışsal değil, içsel bir dönüşüm sürecidir. Değişimle birlikte hem duygusal hem de zihinsel olarak daha güçlü bir versiyonunuzu keşfedeceksiniz. Kendinize inanarak her engelin üstesinden gelebilir ve hayatınızda istediğiniz değişimi yaratabilirsiniz. Şimdi bir adım daha atın ve hayatınızdaki herhangi bir korku ya da belirsizlikle yüzleşmeye hazır olun. Melekler size cesaret verecek ve güveninizi artıracak. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Değişimin gerektirdiği tüm cesareti bulmak için onların rehberliğine güvenin. Kendinize ben değişime hazırım dediğinizde evren size gereken tüm desteği sunacak. Değişim sadece başlangıçtır. Her adımda daha da güçleneceksiniz. Eğer hazırsanız yorumlara hazırım yazarak bu güçlü yolculuğa katılın. Meleklerin size sunduğu fırsatlar ve destekle her türlü değişim için hazırsınız. Değişim sizi daha yüksek bir bilinç seviyesine taşır. Hayatınıza yeni bir yön verir. Bu yolculuk meleklerin rehberliğinde daha da aydınlık olacak. Kendinize ve meleklerin ışığına güvenin. Çünkü her şey sizin için mükemmel bir şekilde şekillenecek. Değişim, cesaret ve kararlılık gerektiren bir yolculuktur. Ancak meleklerin desteğiyle bu yolculuk kolay ve güvenli hale gelir. Şu an hayatınızda neyi değiştirmek istediğinizi derinlemesine düşünün. Hangi alanlarda yenilik yaparak daha huzurlu ve tatmin edici bir yaşam kurmak istiyorsunuz? Değişim sadece dışsal bir dönüşüm değil, aynı zamanda içsel bir yolculuktur. Kendinizi daha derinlemesine keşfetmek, kim olduğunuzu anlamak ve hayatınızdaki mevcut durumdan daha fazlasını istemek, değişimin en güçlü yönleridir. Melekler bu süreci kolaylaştıracak ve her adımda size güven vereceklerdir. Değişim sürecinde en önemli adımlardan biri eski inançları ve korkuları serbest bırakmaktır. Eski kalıplar sizi geçmişte tutar ve geleceğinize engel olabilir. Melekler bu kalıplardan özgürleşmeniz için size yardımcı olacaklardır. Yeni bir sayfa açmak, eski yüklerden kurtulmak ve bu değişimle birlikte daha hafif bir yaşam sürmek için tam zamanı.
Onların ışığıyla içsel bariyerleri aşarak kendinizin en güçlü versiyonuna dönüşebilirsiniz. Her adımda meleklerin sevgisi ve rehberliğiyle daha hafif hissedecek ve daha fazla özgürlüğe sahip olacaksınız. Bu süreçte değişimle ilgili kaygılarınız veya belirsizlikleriniz olsa da kendinize güvenin. Çünkü melekler size her zaman yön verecek ve destek olacaklardır. İçsel gücünüzü bulduğunuzda ne kadar güçlü bir insan olduğunuzu daha net bir şekilde görmeye başlayacaksınız. Bu dönüşüm sadece daha iyi bir yaşam sürmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda daha derin bir iç huzur ve tatmin de getirir. Kendinize inanarak her türlü engelin üstesinden gelebilir ve istediğiniz yaşamı inşa edebilirsiniz. Şimdi bir an için durun ve değişimin size ne hissettirdiğini düşünün. Hangi değişimlere açık olmak sizi heyecanlandırıyor? Geçmişin getirdiği zorlukları geride bırakıp daha parlak bir geleceğe doğru ilerlemek sizi nasıl hissediyor? Değişim bir fırsattır. Melekler size her adımda yardımcı olarak bu fırsatları en verimli şekilde değerlendirmenize olanak tanıyacaklardır. Kendinizi bu yeni yolculuğa hazır hissediyorsanız, meleklerin ışığını kabul edin ve hayatınızda neyi değiştirmek istediğinize odaklanın. Yorumlara hazırım yazarak bu güçlü değişim sürecine katıldığınızı gösterin. Her adımda meleklerin rehberliğiyle ve kendi içsel gücünüzle hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Değişim her zaman daha iyiye doğru ilerlemek için bir fırsattır. Kendinize güvenin ve bu yolculuğu değişim hayatınızdaki yeni başlangıçlar için büyük bir fırsat sunar. Melekler bu dönüşüm sürecinde size sevgiyle rehberlik eder ve her adımda sizin yanınızda olacaklardır. Değişim korku ve belirsizlikle birlikte gelir. Ancak meleklerin ışığı bu zorlukların üstesinden gelmenize yardımcı olacak. Şu anda hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Belki de yeni bir kariyer, daha sağlıklı ilişkiler veya daha huzurlu bir yaşam arıyorsunuz. Ne olursa olsun, melekler size bu değişim yolculuğunda doğru yolu göstereceklerdir. İçsel gücünüzü kabul etmek, değişim için en büyük adım olacaktır. Kendinize ve evrende sizin için ne kadar güzel fırsatlar olduğuna inanmak, değişimin kapılarını açar. Kendinizi güvende ve huzurlu hissederek yaşamınızda istediğiniz yenilikleri başlatabilirsiniz. Meleklerin ışığı her adımda sizi güçlendirecek ve değişim sürecinizi hızlandıracaktır. Bu yolculukta karşınıza çıkan her engel sizi daha güçlü ve dirençli kılacak. Şu an kendinize şu soruyu sorun. Değişimle ilgili en büyük korkum nedir? Korkularınız sadece sizi durdurmak isteyen eski inançlardır. Melekler bu eski korkulardan arınmanıza yardımcı olacaklardır. Onlar sizi cesaretlendirecek ve her engeli aşmanız için gereken gücü sağlayacaklardır. Değişim bazen rahatlık alanınızdan çıkmak anlamına gelir. Ancak unutmayın ki gerçek büyüme konfor alanınızın dışına çıktığınızda gerçekleşir.
Meleklerin desteğiyle korkularınızın üstesinden gelebilir ve daha yüksek bir seviyeye geçebilirsiniz. Hayatınızda yapacağınız her küçük değişiklik sizi büyük bir dönüşüme yaklaştırır. Her bir adım bir fırsat yaratır. Melekler bu fırsatları fark etmeniz ve onları doğru bir şekilde kullanmanız için size yardımcı olacaktır. Her şeyin doğru zamanında olacağına güvenin. Şu anda her şeyin hayatınızda bir amaçla gerçekleştiğini kabul edin. Değişim her zaman sizi daha yüksek bir potansiyele taşır. Yolculuğunuzda yalnız olmadığınızı unutmayın. Meleklerin rehberliği size cesaret verir ve içsel gücünüzü keşfetmenize yardımcı olur. Kendinize ve meleklerin desteğine güvenin. Çünkü her adımda daha güçlü, daha huzurlu ve daha dengeli bir yaşam için yol alıyorsunuz. Değişim sürecinde siz ve melekler birlikte çalışarak hayatınızı dönüştürebileceksiniz. Yorumlara hazırım yazarak bu yolculuğa başlamak için kendinize izin verin. Meleklerin Değişim, hayatınızda derin bir dönüşüm yaratmak için güçlü bir fırsattır ve bu yolculukta meleklerin desteğini kabul etmek süreci çok daha anlamlı hale getirecektir. Her adımda hayatınızda yapmak istediğiniz değişiklikleri gerçekleştirebilirsiniz. Değişim sadece dışsal bir etki değil, aynı zamanda içsel bir yolculuktur. Melekler size bu yolculukta rehberlik ederken her yönünüzle uyum içinde ilerlemenize yardımcı olacaklar. Kendinize olan güveninizi artırarak hayatınızı değiştirmek için gerekli olan cesareti bulabilirsiniz. Şu anda değişimle ilgili hangi adımları atmanız gerektiğini düşünün. Belki de hayatınızdaki bazı alanlarda yenilik yapma zamanı gelmiştir. İster kişisel gelişim, ister kariyer veya ilişkilerle ilgili olsun, değişim her zaman fırsatlar getirir. Meleklerin ışığını ve rehberliğini kabul etmek bu süreçte size büyük bir güç sağlayacak. Değişim korkutucu olabilir. Ancak melekler her zaman yanınızda, her adımda sizi cesaretlendirecek ve size doğru yolu gösterecektir. Onların desteğiyle kendinizi güvende ve güçlü hissedeceksiniz. Bazen değişim, konfor alanınızdan çıkmayı gerektirir. Bu durum kendinizi zorlayıcı veya belirsiz hissedebilirsiniz. Ancak meleklerin desteğiyle bu adımları atmak daha kolay olacaktır. Onlar size cesaret verirken aynı zamanda yeni fırsatlara doğru açılmanızı sağlarlar. Şimdi hayatınızda yapılması gereken değişikliklere odaklanın. Meleklerin size sunduğu ışıkla eski kalıplardan ve sınırlayıcı düşüncelerden kurtulun. İçsel olarak neyi değiştirmek istiyorsanız, o değişimi kabullenin ve evrende size sunulan fırsatları açın. Kendinize güvenin, çünkü değişim size daha iyi bir yaşam sunma yoludur.
Değişimin getirdiği korkuları ve endişeleri serbest bırakın. Korku genellikle bilinmeyenle ilgili bir duygu yaratır. Ancak melekler sizi bu bilinmeyene yönlendirirken her şeyin yolunda olduğunu hatırlatacaklardır. Korkularınızdan özgürleştiğinizde önünüzdeki yol daha net hale gelir. Değişimin keyfini çıkarın ve bu süreçte kendinizi daha güçlü hissedin. Hayatınızdaki her küçük adım büyük bir dönüşümün başlangıcıdır. Yolculuğunuzda her değişim fırsatını kucaklayın. Şu an neye adım atmanız gerektiğini düşünün. Hangi alanlarda cesurca ilerlemeniz gerekiyor? Değişim size büyüme ve daha tatmin edici bir yaşam için fırsatlar. Değişim bazen en zor anlarda bile en büyük fırsatları getirir. Meleklerin desteğiyle her zorluk bir öğrenme fırsatına dönüşebilir. Şu anda hayatınızda neyi değiştirmek istediğinizi ve bunun size nasıl bir etki yaratacağını düşünün. Değişim zaman zaman korkutucu olabilir, ancak unutmamalısınız ki her büyük değişim daha parlak bir geleceğe açılan bir kapıdır. Melekler her adımda size yol gösterecek ve karşınıza çıkan her engeli aşmanız için size cesaret vereceklerdir. Onların ışığıyla değişim sadece bir geçiş değil, sizi daha güçlü kılacak bir deneyim olacaktır. Değişim sürecinde eski kalıplardan, alışkanlıklardan ve düşüncelerden kurtulmak gerekir. Bu, bazen geçmişin getirdiği yüklerden özgürleşmek anlamına gelir. Melekler size bu yüklerden kurtulmanız için gereken gücü verecek ve sizi geçmişin etkilerinden arındıracaklar. Korkularınızı, endişelerinizi ve belirsizliklerinizi serbest bırakarak yeni bir yola adım atabilirsiniz. Bu yolculuk sadece dışsal değil, aynı zamanda içsel bir dönüşüm olacaktır. İçsel olarak güçlü ve hazır hissettiğinizde dış dünyada da değişim gerçekleşecektir. Hayatınızdaki her değişim yeni bir başlangıçtır. Şu an geçmişin etkilerinden kurtulmak için en uygun zamandır. Kendinize yeni bir başlangıç yapmak için izin verin ve bu sürece cesurca adım atın. Değişim sizi daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıyacak ve meleklerin rehberliğinde bu süreç kolay ve sağlıklı bir şekilde ilerleyecektir. Kendinizi bu sürece tamamen açarak hayatınızda yeni bir sayfa açabilirsiniz. Değişimle birlikte gelen yenilikleri kucaklayın ve meleklerin size sunduğu fırsatları göz ardı etmeyin. Şimdi bu süreci nasıl deneyimleyeceğinizi düşünün. Hangi alanlarda değişim yapmanız gerektiğini hissediyorsunuz? Değişim bazen ufak adımlarla başlar. Ancak her adım sizi büyük bir dönüşüme yaklaştırır. Kendinize ve meleklerin ışığına güvenin.
Kendinizi değiştirmeye karar verdiğinizde her şey sizin için daha kolay hale gelir. Meleklerin rehberliğiyle kendinizin en güçlü versiyonuna dönüşebilirsiniz. Her gün küçük adımlar atarak hayatınızı dönüştürmeye devam edebilirsiniz. Eğer hazır hissediyorsanız yorumlara hazırım yazarak bu güçlü yolculuğa başlamak için kendinize izin verin. Melekler her adımda sizinle olacak ve değişim sürecinizi de değişim hayatınıza yeni bir yön vermek için büyük bir fırsat sunar ve meleklerin rehberliğinde bu yolculuk daha kolay ve anlamlı hale gelir. Şu anda hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz değişimi düşünün. Bu değişim ne kadar büyük olursa olsun meleklerin desteğiyle her şey mümkündür. Kendinize güvenin ve değişim için her adımı atmaya kararlı olun. Her büyük değişim küçük bir adımla başlar ve her adımda büyür, güçlenirsiniz. Değişim sürecinde geçmişin size sunduğu kalıplardan özgürleşmek sizi daha güçlü ve özgür kılacak. Melekler bu süreçte sizi yalnız bırakmazlar. Onlar her adımda yanınızda olacak, size cesaret verecek ve sizi yönlendireceklerdir. Değişim bazen korkutucu olabilir ama unutmayın ki korkular sadece sizi geçici olarak durdurabilir. Melekler bu korkuları aşmanıza yardımcı olacak ve her adımda size güç vereceklerdir. Onların ışığı karanlık yerlerinizi aydınlatacak ve size bu süreci kolayca geçirme yeteneği verecektir. Şu an kendinizi değişime ne kadar hazır hissediyorsunuz? Değişim sizin için ne ifade ediyor? Kendinizi gerçekten istediğiniz yaşamı yaratmak için cesaretlendirin. Melekler, sizin bu yolculuğu en iyi şekilde yapabilmeniz için her zaman yanınızdalar. İçsel gücünüzü hissetmeye başlayın. Çünkü sizde var olan güç, değişiminizi gerçeğe dönüştürmek için yeterlidir. Değişim, yalnızca dış dünyada değil, içsel olarak da büyük bir dönüşüm yaratacaktır. Kendinizi yeni bir başlangıca açık ve hazır hissettiğinizde, hayatınızda gerçekten istediğiniz değişiklikler meydana gelmeye başlayacaktır. Her değişim bir fırsattır. Hayatınıza yeni bir yön vermek, daha sağlıklı, daha huzurlu ve tatmin edici bir yaşam kurmak için gereken her şeye sahipsiniz. Melekler bu süreçte size rehberlik ederek her adımda sizi doğru yolda tutacaklar. Kendinizi bu yolda daha güçlü, daha cesur hissedeceksiniz. Unutmayın, her adımda meleklerin ışığı sizi bekliyor. Bu yolculuk size sadece bir başlangıç değil, hayatınızı tamamen dönüştürme fırsatı sunar. Şimdi bu değişimi kabul edin ve hayatınızda neyi dönüştürmek istediğiniz konusunda netleşin. Yorumlara hazırım yazarak meleklerin rehberliğini kabul edin ve bu yolculuğa çıkmaya karar verin. Değişim sizi bekleyen bir fırsattır ve meleklerin desteğiyle bu fırsat sizin için en güzel şekilde şekillenecektir. Bu güçlü yolculuğa başladığınızda hayatınızın nasıl dönüştüğünü hissedeceksiniz.